Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde 2024 TYT 11. sorunun çözümlerini yapacağız. Ayşe uçakla yapacağı bir yolculuk için aşağıdakilerden kendine uygun olanları seçerek biletleme işlemini tamamlamıştır. Koltuk seçimi A standart koltuk seçimi ücretsiz. İstenilen koltuk seçimi ücreti ücretsiz, ücreti tamam. Bu bilgilerle ilgili önermesinin doğru olduğu bilindiğine göre Ayşe'nin koltuk, bagaj ve yemek seçimi sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu önermenin doğru olması için P veya Q'nun doğruluk değerinin 1 olması lazım. P'nin değili ve R'nin doğruluk değerinin 1 olması lazım. Çünkü arada V bağlacıyla bağlanmış. V bağlacının doğru olabilmesi için her ikisinin doğru olması gerekiyor. O zaman P üstü 1 ise P'nin kendisi 0 olur. R burada 1. P'nin kendisi 0 ise o zaman bunun doğru olabilmesi için Q'nun 1 olması gerekiyor. Çünkü veya bağlacının her ikisi de yanlışken yanlış oluyor yani. Dolayısıyla koltuk seçimi için ücret ödemiştir. Bu yanlış. O zaman ödememiş. Ödemediyse hangisi oluyordu? A oluyor. A oluyor. Koltuk seçimi için ücret ödememiş. O zaman bu A. Sonra bagaj seçimi için ücret ödememiştir. Q doğru. Evet, ödememiştir yani. Bagaj seçimi için ücretsiz. Bu da A seçimi yapmış o zaman. R doğru. Yemek seçimi için ücret ödemiştir. O zaman yemek seçimi için ücret ödediyse o zaman B yapmış. A, A, B. O zaman doğru cevabımız E şıkkı.